Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber basit bir elektrik devresi yapacağız. Bu devreyi yapmak için malzemeler: bir pil yatağı, içinde ampulü var. Sonra iletken teller, devremizi açıp kapatmak için gereken anahtar ve her birisi 1,5 voltluk, yani 3 voltluk bir enerjiyle çalışan devremizi çalıştırmak için iki tane pil. Şimdi devremizi yapalım. Biliyorsunuz da arkadaşlar, pillerin artı ve eksi kutupları vardı. Pillerdeki kutupları eksi ise eksiye o bölüme koyacağız. Artı ise artı bölümüne koyacağız. Pili öyle yerleştireceğiz. Yoksa çalışmaz. Arkadaşlar, şimdi iletken telleri koymaya başlıyoruz. Arkadaşlar, düğmeyi de anahtarı da koydum. Devremiz hazır arkadaşlar. Devreyi açık olduğunda devredeki ışık yanmıyor. Kapatıldığında ışık yani yanıyor. Hadi o ışığı açalım. Arkadaşlar, ışık yandı. Şimdi devreyi açalım. Işık söndü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, anahtar devreyi kontrol ediyor. Arkadaşlar, bu devreyi çalıştırmak için güç kaynağı olarak pil kullandık. Güç kaynağımızın artı ve eksi kutupları var.
Devreyi kapatınca eksi kutbundan elektronlar hareket etmeye başlıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz canlı cansız bütün varlıklar da atomlardan oluşuyor. Atomların yapısında çekirdeğin etrafında tıpkı gezegenler gibi elektronlar dolaşır. Bu elektronlar eksi yüklü enerji parçacıklarıdır. İşte devreyi kapattığımızda pil onlara enerji sağlar. Arkadaşlar bu sayede enerji yüklendiğinde elektronlara devre çalıştırıldığında tabii pil çalışıyor. Onlara enerji yüklemiş oluyor. Bu sayede elektronlar hareket etmeye başlar. İşte elektrik akımı ve elektrik alanı bu sayede oluşur. Oluşan elektrik alanının yönü arttan eksiye doğrudur. Elektrik akımının da yönü arttan eksiye doğrudur. Arkadaşlar böylece elektriğin elektron yüklerinden oluştuğunu ve basit bir elektrik devresinin nasıl çalıştığını görmüş olduk. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.